Evet, e, İzmir Şehir Hastanesi'ndeyiz. Bugün Mehmet Murat Çalık Başkanımız ikinci defa kemik iliği biyopsisi alındı burada. E, sizlerin de bildiği gibi yirmi üç Mart'tan beri e, başkanlarımız ve Mehmet Murat Çalık Başkanımız tutuklu. Tutuklu olarak henüz iddianamesi bile hazırlanmadı. Fakat maalesef yüz yirmi dört gündür özgürlüğünden, özgürlüğünden uzak ve çok ağır tecrit koşullarında yaşıyor. Önce İstanbul'dayken ailesinin yaşadığı İstanbul'dan yüzlerce kilometre uzaklıktaki Buca Yüksek Güvenlikli Cezaevine nakli yapıldı. Bu öncelikle bir insan hakkı ihlalidir ve bu cezaevinde bir hücrede ağır tecrit koşullarında yaşamaya zorlandı. Bunun neticesinde başkanımız yirmi kilonun üzerinde bir kilo kaybıyla ve sağlığının bozulmasıyla birlikte tıbbi bir süreç başladı ve yapılan tetkiklerde İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Araştırma Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tetkiklerde e, blast hücrelerinin yüzde dört beş civarında ve e, hastalık düzeyinde risk, yüksek riskli olduğu tespit edildi. Daha önce geçirdiği iki atak akut miyeloblastik lösemi ki en ağır formlarından e, löseminin iki defa tedavi olmasına rağmen ve üzerine bir de lenfoma hikayesi var. E, tüm bunlardan tedavi olmuş olması ve em-, hastane koşullarında yüksek risk altında bulunması başkanımızın tutuksuz yargılanması için bir gerekçedir, güçlü bir gerekçedir. Ee, hal böyleyken, bu kadar ağır sağlık sorunları yaşarken, nötropenisiyle ağır enfeksiyon riski altındayken ve lösemi riski altındayken e, buradan Buca cezaevinden adli tıbba kadar kolları kelepçeli bir e, metrekarelik bir hücre içinde sevk edildi. Orada tekrar aynı şekilde Buca'ya, İzmir'e gönderildi oradan. Tüm bunların olması gerekmiyordu. Bu bir zorunluluk değil. Çünkü şu anda kendisi hükümlü değil, sadece tutuklu ve e, herhangi bir iddianame yok. Aradan geçen bu kadar uzun süreye rağmen e, ve çok ağır sağlık sorunları yaşıyor. Başkanımızın daha önce hakem hastane niteliğindeki bir e, hastaneden, üniversite hastanesinden alınan tetkikler e, varılan sonuç maalesef yeterli görülmedi. Burada adli tıptaki belgeleri incelediğimizde blast hücrelerinin yüzde beş iken orijinal raporunda yüzde dört beş civarındayken üç dört civarında olarak değiştirildiğini de görüyoruz. Bu bir tahrifattır aynı zamanda ve ikinci defa tüm tetkiklerin istenmesine karar verilmiştir. Bu da gerçekten büyük bir eziyettir. Bu Türkiye'de insanlarımıza yaşatılan, başkanımıza yaşatılan zulmün devamıdır, dışa vurumudur. Onun için biz tüm bu süreçlerin e, tutuksuz bir şekilde devam etmesini istiyoruz. Biz yargılanmayalım, ceza almayalım demiyoruz. Ama ortada hiçbir somut suçlama yokken, iddianame yokken, e, lösemi, ağır lösemi e, riski altında bulunan bir belediye başkanının seçilmiş, yüz binin üzerinde oy alarak seçilmiş bir belediye başkanının tutuklu yargılanmasını, özgürlüğünden muaf tutulmasını kabul edemiyoruz. Bu kabul edilemez bir durumdur. Onun için bir an önce Sayın Başkanımızın tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasını istiyoruz. Çünkü bu koşulların bir e, telafisi yok, bu durumun bir telafisi yok. Yarın Allah korusun başına bir şey geldiğinde buna keşke deme şansımız yok. Onun için de e, tüm bu yaşatılanların ülkedeki hukuksuzluğun bir sonucu olduğunu biliyoruz. E, ve bunu yaşayan başka insanlarımızın da olduğunu, binlerce insanımızın ağır tecrit koşullarında e, ve sağlık hizmetine ulaşamadan çok sağlıksız koşullarda e, yaşamak zorunda bırakıldığını, cezaevlerinde tutulduğunu e, ve kelepçeli olarak ring araçlarında hastanelere sevk edildiğini biliyoruz. Pek çok e, sağlık ihlali yaşanıyor Türkiye'de maalesef, e, cezaevlerinde ve hükümlü ve tutuklular üzerinde. Bunun sonucu olarak da insanlarımızı kaybediyoruz. E, tüm bunların e, bunların sona ermesini bekliyoruz, istiyoruz. E, ve cezaevindeki tüm e, tutuklu ve hükümlülerin sağlık hizmetine ulaşabilmesini istiyoruz. Sağlıklı koşullarda yaşamak herkesin hakkı, hepimizin hakkı, onların da. Onun için e, bu ağır tecrit hali sona erdirilmeli. E, siyasi tutuklular serbest yargılanmalı. E, başkanımız da bir an önce özgürlüğüne kavuşmalıdır.
E, Zeliha Hanım, birkaç hafta arayla Mehmet Murat Çalık'a yeniden bir kemik iliği biyopsisi yapıldı ve aile çok acılı bir işlem olduğu için tekrarlanmasını istemiyordu.
Evet. Evet.
Tutuklu bulunduğu süre boyunca yirminin üzerinde kilo verdi ve sağlık durumunun her geçen gün kötüye gittiği söyleniyor. İkinci biyopsi sağlık durumunu kötü etkiler mi?
E, kemik iliği biyopsisi çok travmatik bir e, biyopsi. Yani bu normal koşullarda çok basit bir şekilde alınan bir biyopsi değil ve daha önce alınmış, bunun sonuçları var. Hakem hastaneden alınmış, e, buna rağmen tekrarlanma talebi var. Bu, bu e, yaşatılan e, hukuksuzluğun, e, bu yaşatılan eziyetin bir devamı niteliğinde bir şey. E, bunun tekrar alınmasına gerek yoktu. Çünkü e, anestezi uygulanıyor. Onun dışında acılı bir süreç, ağrılı bir süreç, e, riskli bir süreç. O yüzden e, başkanımızın ikinci defa kemik iliği biyopsisine zorlanması, mecbur bırakılması e, bu yaşatılan e, hukuksuzluğun cezaya dönüşmesi, tutukluluğun cezaya dönüşmesinin e, bir sonucu. Yani bunu e, normal karşılamıyoruz. Çünkü daha önce verilmiş bir rapor var, e, alınmış biyopsiler var. Eğer ihtiyaç duyulursa bu biyopsi materyalleri tekrar değerlendirilebilir başka bir hekim tarafından ama e, biyopsinin tekrarlanması gerçekten bir e, artık buna isim veremiyoruz. Teşekkür ederim.